Herkese videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl bir şekilde telefon Roblox şifrenizi unuttuğunuzda nasıl geri Roblox şifrenizi alabileceğinize bakış göstereceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Sonra buraya şifre yöneticisi yazıyorsunuz. Şifre yöneticisi Google yazıyor burada. Giriyorsunuz. Başlıyorsunuz. Burada bir sürü şey var. Burada 7 hesap Roblox var işte. Sonra buraya Gmail'inizin şifresini yazıyorsunuz. Ben hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdıktan sonra git diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sonra burada bütün hesaplarınızın düzenli olarak şifreleri yazıyor. Benim bunlar hesaplar. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.